Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere yazıcı yazdırma kuyruğu nasıl görüntülenir? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Sizlerden bu konuda birkaç istek aldık. Yazıcılar dijital görüntü ve metinleri fiziksel kopyalara dönüştürerek çalışırlar. Bunu dosyayı yazıcının anlayabileceği bir dile dönüştürmek için tasarlanmış bir sürücü veya özel yazılım kullanarak yaparlar. Görüntü veya metin daha sonra bir dizi küçük nokta kullanılarak sayfada yeniden oluşturulur. Yazıcıya birden fazla işi ard arda yolladığınızda bunlar sıraya alınırlar. Yazıcı yeterince hızlı olmadığı ve çok yüksek bir belleğe sahip olmadığı için yazdırdığınız şeyle ilgili tüm bilgileri bir kerede işleyemezler. Bu durum özellikle yazıcınız çok sayıda insanın aynı anda yazdırma yapabileceği bir ofise bağlıysa geçerlidir. Bu nedenle yazıcının belgelerin hangi sırayla yazdırılacağına karar vermesi önce kimin tıkladığına bağlı olarak ve yazdırılacak belgelerin listesini bir kerede göndermek yerine yavaş yavaş ilerlemesi için bir programa ihtiyacı vardır. Windows işletim sisteminde yerleşik olarak bir biriktirici vardır. Yazdırma işi kuyruğu görüntüleme ve yazdırma işlerini yönetmek için kullanılır. Başka bir işi yüklemeden önce bir işin bitmesini beklemeniz içindir bu. Yazdırma işleri önce oluşturulur ve ardından ana makineden yazdırma verileri alındığında yazdırma işi kuyruğuna eklenir. Her yazdırma işinin varsayılan başlangıç durumu kuyruklanıyor, yani sıraya alınıyordur ve ayrıntılar görünümü etkinleştirildiğinde durum sütununun altında görüntülenir. Yazdırı tıklattıktan sonra yazıcılarda biriktirici ile ilgili çeşitli sorunlar ortaya çıkabilir. Yazıcıya gönderilen ve biriktirici tarafından yazdırma kuyruğuna eklenen bir belge ile ilgili bir sorun varsa kuyruktaki tüm yazdırma işlerinin arkasında durmasına neden olur. Bu sebepledir ki yazdırma kuyruğunun yani sırasının görüntülenmesi önemlidir. Peki ama bunu nasıl görüntüleyeceğiz? Bakın arkadaşlar, Windows ikonuna tıklıyoruz. Ardından ayarlar kısmını seçiyoruz. Sol köşedeki Bluetooth ve cihazlara tıklayalım. Sağ tarafta yazıcılar ve tarayıcılar kısmını seçelim. Görüldüğü üzere bende herhangi bir yazıcı bulunmuyor. Fakat onun yerine Microsoft Print to P D F var. Anlatımı buradan devam edeceğim. Bu kısma tıklayalım. Siz de bunun yerine kendi yazıcınızın üzerine tıklayın. Açılan seçenekler arasında işte sınama sayfasını yazdır, sorun giderici vesaire ama en üstte arkadaşlar bakınız yazdırma sırasını aç opsiyonu seçeneği bize sunulmuş. Buraya tıkladığınızda Microsoft Print to P D F, işte belge adı, durum sahibi vesaire diye bir yazıcı kuyruğu karşımıza gelecektir. Bunu kapatalım. Eğer yazıcılara daha kısa yoldan erişmek istiyorsanız klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına basın. Açılan pencereye M S Settings iki Printers yazın ve gördüğünüz gibi ardından printerınızı yani yazıcınızı seçin ve buradan yazdırma sırasını aç kısmına tıklayın. Peki diyeceksiniz ki her seferinde bunu yapmak zorunda mıyız? Bir tıkla yazdırma kuyruğunu veya yazıcı sırasını açamaz mıyız? Evet, bu mümkündür arkadaşlar. Şunu kapatalım. Bakınız, yazıcı yazdırma sırası nasıl görüntülenir isimli bir başlık açmışız iki bin yirmi ikinin Ocak ayında. Sayfanın sonunda bir tane download butonu var. Reklam engelleyici kullanıyorsanız download butonunu göremeyebilirsiniz, aman dikkat. Buraya tıklayıp zip dosyasını edinin ve masa üstünüze çıkartın. Ben halihazırda indirmiştim. Şurada new dosyasının içerisinde olması lazım. Evet arkadaşlar, kes ve buraya yapıştır diyelim. Açtığınızda içerisinde Printer List ve Print Queue yani print sırası, yazdırma kuyruğu karşınıza gelecektir. Printer List'e tıkladığınızda kaç tane yazıcınız varsa not defterinde açılacaktır. Microsoft Print to P D F ve Fax varmış bende. Yazıcı kuyruğunu bir tıkla nasıl açarız diyeceksiniz. Hemen Print Queue kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim varsayılan yazıcımı önce buldu ki bu Microsoft Print to P D F'tir. Ardından da yazdırma kuyruğunu otomatik olarak karşımıza getirdi. Eğer sizler de bir tıkla yazdırma kuyruğunu açmak istiyorsanız bu skripti kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.